Bir, iki, üç.
Anasından yetim doğdu, nur oldu, cihana geldi.
Ben Resul'e doyamadım yaralıyım.
Onlar Akpınar Bülbülleri. Yaşları 10 ila 16 arasında değişiyor.
Kötülükten vazgeçiren, ana baba sevdiren,
Ereğli Müftülüğü, Akpınar Mahallesi'nde yaşayan güzel sesli çocuklardan ilahi grubu kurdu. Camide 20 gün dini eğitim alan çocuklar, kutlu doğum etkinlikleri için konser hazırlığına başladı.
İki cihan serversin, müminlerin öndersin, gönüllerin rehbersin. Ya Resulallah el medet.
Çok gurur duyduk. Çocuklarımız falan Bismillah'ı da öğrendi. Abdest almayı da öğrendi. Namaz kılmayı da öğrendi. Allah razı olsun.
kendi dünyama sallanalarda durulmuyor hasetinle
Akpınar Bülbülleri hedefine ulaştı. Camiden yükselen ilahiler yürek teline dokunuyor. Hem müftülük hem de grup üyeleri sonuçtan memnun. Minik solistler heyecanla konser gününü bekliyor.
Dinimi öğretti bana. Gurur duyuyorum.
Daha önce hiç okumadın değil mi? Yani?
Hayır.